Bana bir iyilik yapabilir misiniz? Bu cümleyi İngilizceye çevirmeye çalışalım. Şimdi ilk önce şuradan başlayalım. Yapabilir misiniz? Do. Burada bir rica cümlesi görüyoruz. Bunu da can veya could'la yaparız. Şimdi burada daha resmi, daha nazik olması için could'u kullanacağız. Şimdi önce şu kelimelerimize bakalım. İyilik, favor. Bana burada me biliyorsunuz. Bir iyilik diyeceğiz. Şuraya bir e koyalım. Cümlemizi toparlarsak could you do me a favor şeklinde yazacağız. Favor. Şimdi burada can ve could kullanımı ile ilgili. Can daha samimiyseniz bir yakın bir arkadaşınıza mesela bana bir iyilik yapabilir misin dediğiniz zaman burada can kullanabilirsiniz ama tanımadığınız bir kişiye resmi bir şekilde bunu soruyorsanız could kullanmak daha uygun olur. Peki bunu daha da kibar ve nazik şekilde kullanmak istersek de would you mind doing me a favor şeklinde söyleyebiliriz.